Merhabalar, online Almanca'ya hoş geldiniz. Düzensiz fiillere, unregelmäßige Verben konusuna bakıyoruz. Essen fiili düzensiz fiillerden. Ich esse, ben yiyorum. Du isst, sen yiyorsun. Er, sie, es isst, o yiyor. Wir essen, biz yiyoruz. Ihr esst, sizler yiyorsunuz. İki veya daha fazla kişi varsa karşımızda ihr diyoruz. Sie essen, onlar yiyorlar. Evet, essen fiili en meşhur düzensiz fiillerdendi ve bir diğeri uyumak, schlafen fiili. Ich schlafe, ben uyuyorum. Du schläfst, sen uyuyorsun. Er, sie, es schläft, o uyuyor. Wir schlafen, biz uyuyoruz. Ihr schlaft, sizler uyuyorsunuz. Sie schlafen, onlar uyuyorlar. Evet, essen ve schlafen fiilleri en meşhur düzensiz unregelmäßige Verben olanlardı. Ve şimdi A iki kursumuzun duyurusuna geçelim. otuz Nisan Çarşamba günü başlayacak olan kursumuzun detaylı bilgilerini açıklamalar kısmına bırakıyorum. Broşürü, iletişim telefonunu hepsini oraya bırakıyorum. Aramak isteyen arkadaşlar çekinmeden arayabilirler. Görüşmek üzere. Bis zum nächsten Mal. Tschüss.